7 numara Tolga. 9 numara Kaptan Kerem. 13 numara Eda.
Kerem yaptı hücumunu.
15
Çıktı bu top Ayşe. Tolga'ya doğru. Tolga'nın hücumu. Aldı sayıyı. Tolga. Pasını yolladı. Buradan bir pas. Deniz dokundu. Blok var orada Tolga. Tolga'nın bloğu öne geçiyor. Soner çıkartıyor. Ayşe'nin pası Tolga'ya. Tolga yaptı hücumunu, aldı sayıyı. Tolga. Dönüştü bu. Soner verdi pasını Tolga'ya. Tolga yaptı hücumunu. Dışarıya, evet. Ama temas var mı? Var. Tolga gönderdi servisini. Ace geliyor Tolga'da. Servisini yolladı karşı alana. Ace Tolga. Tolga'dan ace. Tolga'ya doğru. Tolga'nın hücumu. Bloğun arasından geçen top. Soner'in pası. Tolga'nın hücumu. Seken top dışarıda. Aldı sayıyı Tolga. Oğuzhan yetişti. Tolga'ya pas. Tolga yaptı hücumunu bloktan. Dışarıda mı? Dışarıda diyor hakem. Çıkartıyor. Soner'in pası geldi Tolga. Yaptı hücumunu Tolga. Deniz'den seken top dışarıda. Aldı sayıyı Tolga. Yaptı hücumunu Deniz gerilerden Emir karşılıyor. Soner'in pası bir orta hücum Tolga aldı sayıyı Tolga.
Hava Yolları.
And don't I know? Locked when